2020 yılı bizim yılımız olsun. Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoyu lütfen kapatmayın veyahut da ileri sarmayın. Yaklaşık hayatınızdan 5 dakika çalacağım. Ama belki bu 5 dakika sadece benim hedeflerimin paylaşacağım bir video olmayacak. Belki de sizi de gaza getirebilecek bir video olacak. Yaklaşık sadece 5 dakika. Bildiğiniz üzere uzun süredir YouTube'a düzenli video atamayan ben, yayınlarını düzene sokamayan ben, yıllardır kilo veremeyen ben, 2020'de artık bunların hepsine bir çizgi çekmek istiyorum. Çok fazla gaza gelmiş durumdayım, çok fazla hype durumdayım ve bunları başarabileceğime inanıyorum. Telefonumu alıp Instagram'da sürekli yatağa geçip harcadığım dakikalarımı tekrardan geri kazanmak istiyorum. Eminim siz de bunu yaptınız. Eminim belki de şunu yarın yaparım, şunu haftaya yaparım deyip çoğu şeyi ertelediniz. Ama hayat kısa ve bazı şeyleri yapacağım dediğiniz gün yapmaya başlamalısınız. Ben olabileceğine inanıyorum. Zor şeyler değil bunlar. Elimizdeki fırsatları değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve açıkçası kendimi şu anda çok mutlu ve yapabilecek güçlü hissediyorum. Yine ev değiştirdim biliyorsunuz. Yine bir ton iş vesaire uğraştık ama artık kaybedecek vaktim yok ya. 2020'ye güzel başlayalım ve 2020'nin sonunda bu videoyu tekrardan açıp tekrardan yorumlarda buluşalım. Acaba yapabilmiş miyiz ve neler değişmiş? Ben size kendimin kısaca hedeflerinden bahsedeyim. 2020 senesinde YouTube'a haftada en az 4 video gelecek. Düzen nasıl olacak diye soracak olursanız bir gün video gelecek, bir gün video gelmeyecek. Videonun geleceği günler ise videonun geleceği günler 18.00'da video gelmiş olacak kanala, haberiniz olsun. Bu pazartesi gelecek, salı gelmeyecek şeklinde devam edecek. Zaten bir haftayı tamamladıktan sonra günler tam tersi olacak. O yüzden belirli bir gün veremiyorum. Canlı yayınlar. Canlı yayınlara gelecek olursak biliyorsunuz Twitch'ten Facebook'a geçtim artık canlı yayınlarda. Açıklama kısmına linkini bırakırım. Canlı yayınlar çarşamba ve pazar günleri hariç 20.00'da olacak şekilde, haberiniz olsun. Bunun da düzenini ayarladım ve planladım. Yine her şeyiyle detayıyla açıklama kısmına linkini koyacağım. Ve en önemlisi kendi sağlığım için spor. 2020 sonunda nasıl bir vücuda sahip olacağımı, kaç kiloya düşeceğimi merak ediyorum ama ben artık kendi sağlığım için buna dikkat etmem gerekiyor. İçerik üreticisi olarak 7 yıldır belki de hayatım boyunca kilolu bir insandım. Ama işim artık benim bilgisayar başında ve size sürekli içerik üretmekle devam ediyorum. Bu sebepten ötürü sürekli oturuyorum ve sinir stres olduğu zaman da sürekli yiyerek çok fazla kilo aldım. Artık bunu da yapmam gerekiyor.
Bundan da bahsetmem gerekiyor. Benim için 2020'de 3 tane önemli hedefim var. Canlı yayınlar ve YouTube'u düzene sokmak, videoları ve en önemlisi sağlığım için kilomu düzene sokmak. Sizin de hayatınızda düzene sokmanız gereken ve planlamanız gereken hedefleriniz illaki vardır. İşte bugün belki bu videoyu izlediğinizde siz de belki bir inanç kazanırsınız ve gaza gelirsiniz. Ve tekrardan dönüp bu videoya bakarız. 2020 umarım hem sizin için hem benim için güzel bir sene olur. Bunca zamandır, yaklaşık 7 senedir içerik ürettiğim bu sosyal medyada benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki bundan sonra da umarım benimle birlikte olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki yayında veyahut da videoda görüşmek üzere. Artık başlıyoruz.